Selam tamam kardeşim. Bir saniye. Cemil. Ha. Abi sen niye geldin ya? Amirim yat dinlenmedi mi sana? Ya ne bileyim oğlum dedi de içim rahat etmedi ya. Daha iyi gibiyim zaten. Yani ufak bir aptallık var ama işime bakayım dedim ne bileyim. Gerçi seninkilerin başına gelmeyen kalmamış. Onlarla uğraştım bir de tabii. O ne demek lan? Ne gelmiş bizimkilerin başına? Nasıl ya? Haberi yok mu? Evden atmışlar, sokakta kalıyorlar. Ne diyorsun oğlum sen? Ne zaman atmışlar? Oho, abi mahalle ayağa kalktı. Nasıl haberin olmaz ya? Mahkeme kararıyla evden çıkarmışlar. Hayda. Ne zaman oluyor oğlum bu? Oho. <laughs> ben ne bileyim oğlum, ben kendi canımın derdindeyim. Baygın yatıyordum evde. Filiz de üzülmeyeyim diye haber vermedi herhalde. Neyse ben bir gideyim bakayım şunları hemen o zaman. Tamam, bak sen. Hadi kolay gelsin. Eyvallah. E, tamam abla. Çocuklar bizde sen git. Tamam. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Harbi jilet gibi olmuşsun ha böyle. İş kadın olmuşsun, yani. Olmuşum. İyi. Hadi gidelim. Kiraz. Çeko üzmeyin Tülay ablanızı tamam mı? Tamam abla. Tamam abla. Hadi usta olurum. Hadi. Hadi kusum çok sağ olun. Hayda. Hadi. Geldi. Dünya yandı, Cemil'in ya, yeni haberi oldu değil mi? Ne oldu ya? Hayırdır? Ev sahibi bizi evden çıkardı, işte emlakçıya gidiyoruz şimdi. Ha Geçmiş olsun. Dur, benim tanıdık vardı çarşıda emlakçı. Beraber gidelim bari. Biz gidiyoruz, sağ ol. Ya oğlum, sen ne karışıyorsun? Burada karımla konuşuyoruz değil mi? Ayrıca anlamadım, bu adam değil mi sizin ev sahibiniz? Siz nasıl dışarı atıldınız ki? Babam ona olan borcunuma karşılık iki eve de el koydu da. Haciz ettirdi yani. Dışarıdayız ben de beraberlerinde. Hepimiz dışarıdayız yani. Adamın borcu yüzünden dışarıda kaldınız ve hala yanına mı yaklaştırıyorsun? Hadi sonra konuşalım Ana Cemil, hadi gidin. Hayır ben konuşalım demiyorum da yani sokakta kalmışsınız, haber veren yok. Çok şükür evimiz var yani yürü gidelim orada kalırsınız. Gelmem bana eve. Oğlum sen ne konuşuyorsun bak zaten sabıkalısın. Yavaş. Ne yavaşı rahmet, ölüyordum ben az kalsın farkında mısın? Abartma lan sen ne ölüyordun? Filiz bak ben bu lafları yemekten gerçekten çok sıkıldım. Hayır, burada sokağa atılıyorsunuz, bir haber bile vermiyorsun ya. Boşanalım dedim, boşanmayalım dedim, konuştuk değil mi? Şimdi sen bana bunları mı reva görüyorsun? Haklısın, haklısın pardon. Nermin teyze bir bak. Ha gel gel Nermin teyze bak bir. Ha. Siz de gelin. Gelin gelin bir dakika bir şey söyleyeceğim, dedikodu var gel. Gel. Ha siz de oradasınız. Biz tamam mı? Filiz ne yapıyorsun? Çocukları almışlardı ya, yuvaya veriyorlardı. Ha, çocuklar yuvada kalmasın diye evlendik biz. Kağıt üstünde karı koca değiliz yani. Anlaşıldı mı, tamam mı? Ha? Tamam Nermin teyze. Ha, duyana duymayana, bilene bilmeyene anlat, tamam? Herkes bilsin, oldu mu? Ne yapıyorsun sen Filiz? Bu kadar zaman niye uğraştık biz anneme çaktırmamak için? Annemin kulağına gidecek şimdi. Girerse gitsin ya. Ben zaten ne sana ne anana yaranamadım. Vay be. Bu kadar basitti çünkü, değil mi? Ben senin umurunda değilim ki. Şş, sakin ol. Sakin ol. Ben hayatımı koydum bir ortaya. Şu bana yaptıklarınıza bakın. Ama eden bulur. Eden bulur. Sen bunu bir kenara yaz, tamam? Bağırma lan. Konuşma lan. <laughs> Hayatını koymuş. Allah Allah. Tövbe ya, hadi dür, hadi ya. Ben de bunu buldum ha. Sen de bunu buldun abla, hakikaten yani. Neyse. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.